Arkadaşlar bugün sizlerle benim YouTube'daki ilk videom. Ee, çok heyecanlıyım. Videolarım daha çok slime videosu ve e, şaka videosu olacak. Ee, tabii dans ve piyano da yapacağım. Yani piyano da çalacağım. Ee, daha çok slime gibi etkinlikler yapacağım. Mesela kinetik kum yapacağız. Öyle şeyler. Hmm. Şey, bu arada benim arkadaşım Selen'in kanalı da var. Adı Selen Oyunda. O da daha çok oyun videosu çekiyor. Mesela Minecraft videoları gibi videolar. Ben çok bilmiyorum o videoları. Bilgisayar oyunu oynamıyorum çünkü. Hmm, belki ben de Selen'den taktik alarak video çekebilirim, oyun videosu. Bilmiyorum tabii. O bana yani izin verirse, öğretirse. Evet, hmm, bu video bu kadardı. Bu sadece bir anlatma videosuydu. Ee, diğerki videolarımda çok eğleneceğiz. Görüşmek üzere. Videoma like atmayı unutmayın. Bay bay.